Herkese merhaba. F X Matik Platform kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yine iki tane hisse analiz edeceğim. Bugün hisselerimiz teknoloji hisseleri. Son dönemlerdeki popüler ve yükselen trendde olan hisselerden iki hissemiz var. Bir tanesi Teknosa, diğeri Indes olacak bugünkü analizlerimiz. Hemen Teknosa ile başlayalım. Bakalım platformumuz bizim için ne demiş Teknosa için? otuz altı box kısa vadede yani satış döngüsü, yüz kırk dört box alış döngüsü, elli iki box alış döngüsü ve Hayyan box alış döngüsü olarak söylemiş. Bunu hemen grafik üzerinde de incelediğimizde kısa vadeli yani saatlik grafiğimizle başlayalım. Saatlik grafiğimizde gördüğünüz gibi Teknosa pembe kanal gene her zamanki gibi çok önemli. Bu kanalları platformumuz bizim için hesaplıyor biliyorsunuz. Biz yorumlamasını yapıyoruz, analiz ediyoruz. Pembe kanalın altında şu anda fiyatlanıyor Teknosa. Teknosa için direnç ve destekleri söyleyecek olursak aşağıda on bir elli altı ilk desteği, onu kırması durumunda bir alt desteği on nokta seksen dokuz. Yukarıdaki ilk direnci ise on üç nokta on dört, onun üzerinde on dört nokta yirmi, on beş nokta seksen iki var kısa vadede. Hemen orta vade günlük grafiğimize geçelim. Günlük grafiğimize geçtiğimiz zaman bakın gene pembe kanal içerisindeki yoğun hareketleri gözleyebiliriz. Burada on bir nokta elli altı alt desteğine yakın hareket ediyor Teknosa. Ee, yukarıda dirençlerimizi söylemiştik. on beş nokta seksen iki, on yedi nokta kırk dört ve on dokuz nokta sıfır altı üst dirençleri Teknosa için. Bir de haftalık grafiğimizde inceleyelim. Bu arada aynı zamanda da kısa gene bilgi vereceğim arkadaşlar size Teknosa hakkında. Teknosa e, artık ana pazardan Yıldız Pazar'a geçen bir hisse. Bundan böyle Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam edecek. Bu olumlu bir haber Teknosa için. E, bu son dönemdeki düşüşün öz sermayesindeki ve bilanço, son açıklanan bilançolarda öz sermayesindeki e, eksiden kaynaklandığı düşünülüyor.
Teknosa'da güzel bir haber var yalnız. Bir bedellisi var Teknosa'nın, biliyorsunuz onaylanan bedelliden gelecek para ile bu öz sermayedeki borçlarını, açıklarını kapatacak Teknosa'nın açıklaması bu şekilde. Aynı zamanda teknoloji hisselerinin son dönemdeki popülaritesinin artması, pandemi sürecinde gerçekten teknolojiye çok çok daha fazla ihtiyaç duymamız nedeniyle hepsinde iki bin yirmi bir yılında da yüksek bilançolar beklenmekte. Aynı zamanda son bir hafta önceydi sanırım Teknosa Genel Müdürü'nün yaptığı bir açıklama var. Bunu da paylaşmak isterim sizinle. iki bin yirmi bir yılını yatırım yılı olarak ilan ettiklerini ve seksen milyonluk yatırım hedeflediklerini açıkladı Teknosa Genel Müdürü. Evet, Teknosa bu şekilde. Şimdi geçelim diğer hissemize. Diğer hissemiz Indes. Hemen bakalım platformumuz ne demiş? otuz altı box alış döngüsü, yüz kırk dört box satış döngüsü, elli iki box alış döngüsü, High box satış döngüsü, alış döngüsü özür dilerim demiş Indes için. Ve grafik üzerinde inceleyelim. Gene saatlik grafiğimiz kısa vadeyle başlıyoruz. Kısa vadeyle grafiğinde bakın gene aynı şekilde Indes içinde bu e, platformumuzun hesapladığı pembe kanal içerisindeki yoğun hareketleri gözlemleyebiliriz. Indes şu anda pembe kanalın içerisinde hareket etmekte. Bu pembe kanal altta yirmi yedi nokta otuz desteğiyle yukarıda otuz nokta yirmi direnci arasındaki bölgedir. Hemen günlük grafiğine bakalım Indes'in. Indes'in günlük grafiğine de baktığımız zaman bakın bir aslında bir yükseliş trendinde olduğu gözlenmekte. Şurada bir gap boşluğu var. Kapatmış bu gap boşluğunu. Şu anda gene kanal içerisinde. Burada bir alt desteği yani yirmi yedi otuz ilk desteğini kırması durumunda bir alt desteği yirmi altı kırk olarak takip edilmelidir Indes için. Onun da altındaki desteği yirmi iki nokta altmış. Yukarıdaysa otuz nokta yirmi direncini kırması durumunda aslında daha önce de bakın iki defa kırmayı denediği ve bir kere de temas ettiği otuz dört direnci bulunmakta Indes için. Indes'te de gene kısa bir bilgi vermek gerekirse bedelsiz sermaye arttırımı S P K tarafından onaylandı Indes'in arkadaşlar. yüzde üç yüz bir artış olacak e, sermaye arttırım artım sermayesinde. Bu da gerçekten çok olumlu bir haber Indes için, o şekilde değerlendirilebilir. Hemen haftalık grafiğine de bakalım. Son olarak Indes'in.
Indes haftalık grafiğinde de bakın böyle bir küçük bir çanak, yatay bir çanak oluşturarak bir yükseliş trendi başlattığını söyleyebiliriz. Orta uzun vadede Indes içinde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, bereketli günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.